Hı. Aman! Y yavaş, yavaş! Sıkı tutun! Yavaş Kaldırın be! Sersmeyin, sersmeyin, Sıkı tutun şunu! Adam beyin sarsıntısından gidecek. Kaldır! Kaldır, kaldır! Çık lan dışarı! İçine mi düştün, bu kaçıncı tuvalet? Misal olmuşum Süleyman bey! Hımm, kim bilir neydin, boğazın durmuyor ki! Dün kokoreç yemiştim ama! Belli! Şu hadi, müşteri bekliyor! <laughs> Sallanma lan! Olur! <laughs> Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne Vakit geçirecek yer arıyor. Orhan Bey'e biraz şekerli, Selami Beylere üç çay, Cemil Beylere sekiz çay, bir ıhlamur. Bundan sonra sağ tutacağım. Üç dakikada çıktın, indin ne hala? Ne? İşine gelirse, kronometreyle. Bedava çalışmıyorum burada. Recai'yle mi iş yaptıracağız? Adam mı yok? İt gibi kıvranıyor bir sürü başıboş. Kıvranıyor ama Hiçbiri benim yaptığımı yapamaz. Astırlar fırtına gibi hepsi de. İyi, dene o zaman. Bana bak, senin çok dilin uzadı, ayağını denk al. Ben biliyorum sana kimin akıl verdiğini. O pezevenk fazla konuşmasın, çekerim bir protesto atar mandan. Koca odada 25 bin oturuyor. İşini bil Bu avanağı da dolduruşa getiriyor. Hiçbir yere takılmadan üç dakikada gidip geleceksin tamam mı? Tamam. Bir... İki... Üç fırlan! Kay! Değmesin! Tavulun <laughs> uçan çaycı geliyor! Yoldan çekilin müsaade edin beyler rekor kıracağım! Aman çekilin Süleyman Bey dronometre tutuyor. Peki. Uçan çaycı geldi. Şahane Hanım'a bir koku kola Olur konuşturmayın beni kilometre doluyor vallahi! Açılınca çaycı geldi. Yoksul bir şey. Hemen geliyor anlaşıldı. Ne koşturuyorsun çocuk? Acık dur bir nefes al. İmkansız Süleyman Bey beni aşağıda bekliyor. Ne oldu benim yüz görümlüğü? Ismarladım. Haftaya alacağım. Konuşturma beni şimdi. Sallanma lan, sallanma. Üç dakika doluyor. Savulun! Savulun, Üç dakikayı geçmemeli. Çekil bak. Daha ne yapayım? Uçayım mı? Uçman lazım, uçman. Üç dakika on sekiz saniye. Ne? Rekoru kıramadın mı? Rekoru kıramadın ama her bir şeyi kırdın. Eşşoğla olacak. Şey, kalk! kalk! Kalk kalk! Bırak numarayı! Hüçşey! Tamam geliyor! ...Buradan beş dakika ayrılırsan haberim olacak. Nereye gittiğini ben bileceğim. Çay! Girebilir miyim efendim? Gir! Hayırlı olsun yenge! Sen yanmışsın Mahmut bey! <laughs> Sen iş adamısın da biz ne lan burada? Kurban olayım Şevket abi! Konuşma lan, hasta etme adamı! Vurrum lan. Bırakın usul. beni diyorum, bırakın! Bırakın, yapma! bırak ulan kurt gel ulan gel sıkışsa az gel! Az müsaade edin! Ulan müsaade bırakın edin! Bırakın diyor lan bana! Kes et lan! Ulan bana ulan, ne vuruyor Şevket Bey? Önüne gelen bana vuruyor be! onları oradan! Kaldır dedim ulan sana mı kaldırmayacağım? Başım belaya sok ulan! Ulan bu han senin babanın tabanı var ulan! Adam değil bunlar ya! Ulan bu hanı bulmalı madden sorular var anladın mı? Beyin değilim Allah canım atsın! Tebeme attırıyor! Geç ulan yavrum! Aman işimize bakın, kudurmuşlar! Sakın karışmayın! Vallahi sizi de döverler! ...Gözleri dönmüş bunların! Hayvan herifler! Az içeri gel, bir şey vereceğim sana. Artık evlenelim yoksun? Kız ben istemiyor mu sanıyor? Vallahi şorama tak dedi. Çek beni bu hayattan. Çekeceğim. Az daha dişini sık. <laughs> Yoğurt makinesi de alacak mısın yoksa? Alacağım tabii. Evimizde her bir şey otomatik olacak. Çalıştırır mıyım yavrum <laughs> sen? <laughs> yapma. Ee, yapma diyorum. Biri gelir. Hı. Hadi işine git sen. Hadi. Of. yaktım beni kız yaktın. İş mi düşünürüm şimdi ben?